Merhaba sevgili Feygocular, Naruto Ultimate Ninja Storm Savaşları'nın yeni bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bir önceki bölümde e, Jiraiya ile oynamıştım ve Kakashi'ye karşı savaşmıştım. Artık bu bölümde ne olacak? Bu bölümde artık e, normal savaşları geçiyorum ve hard ve insane savaşları yapacağım artık. E, bu bölümde en çok oy alan karakterler, birincisi Temari beş oy almış. E, beş kişi oy vermiş. Teşekkür ediyorum ama çok az kişi oy veriyor. Bu videonun altına değil de ana serinin altında oy verebilirsiniz. Yardımcıları olarak e, Kankuro ve Shikamaru'yu alıyorum. Shikamaru ile çünkü bayağı bir savaştılar. Skill'lerim bunlar. Hiçbir değişiklik yapmayacağım. Battle Settings hard olacak. E, rakibim ise dört oy alan Kiba. Kiba'nın arkadaşları da Shino takım arkadaşlarını vereceğim ve Hinata'yı veriyorum arkadaşlar. Skill'leri bunlar, çok kasmaya gerek yok. Battle Settings'te zaten hard'da. Bakalım, umarım güzel bir savaş olur. Final bölümünde savaşımıza başlayacağım. Muhabbeti hiç fazla uzatmayacağım. Çünkü ben bu savaşı daha önceden yapmıştım. Ee, ve ne yazık ki kayıt aldığım program mala bağlamış. Görüntüde bir takım karıncalanmalar oluyor. Bu birkaç birkaç kez başıma geldi. Sadece ben muzdarip değilim. Çoğu insan muzdarip bundan. Yapacak bir şey yok. Bir kere daha savaşacağım. Bir önceki savaşlarım bayağı başarılı geçmişti. Bakalım bu da başarılı geçer umarım.
この戦いの結果はもう見えてるよ。
Evet, sekizinci takıma karşı savaşıyorum. Shikamaru git. Kankuro git. Evet, o böceklerden bir savunalım. Oo, Ultimate Ninjutsu kullandı. Çüş çüş. Korundum değil mi? Korundum. Korunamadım mı abi? Çüş. Nasıl korunamadım ben bundan? Çüş. Daha başlar başlamaz. Bismillah ya. Aa, lanet olsun sana Hinata. Shikamaru git abi. Evet, Awakening modunu açtım. Biraz Taijutsu'yla harcayalım. Uf, çok fena harcandım abi. Çok fena harcandım. Çok kötü bir başlangıç oldu bu ya. Çok kötü bir başlangıç oldu ya. Lanet olsun. Shikamaru yardım et abi.
Kankuro. Taijutsu zamanı. Şu yelpazeyle uçması da çok güzel. Aa yanlış. O, o basmış pardon. Evet. Awakening modunu açtı. Ben de Ultimate Ninjutsu yaptım arkadaşlar. Bunu kitlersem gerçekten çok iyi olacak. Kitleyebildim mi bilmiyorum ama. Evet, kitleyebildim. Sanırım işini bitirebileceğim. Sanırım işini bitirebileceğim. İlk savaşta bizi bayağı bir yordu. Evet, Kiba'nın işini böylece bitirdik. Oldukça güzel bir savaştı. İkinci hard modunda da yenersem başka bir şey istemiyorum. Shikamaru'yu direkt aldım. Kankuro. Evet, bayağı bir rüzgarla rakibimi darlıyorum. O da beni darlıyor. Shikamaru yardım et abi, dayak yiyorum. Yakından biraz rakibimizi harcayalım arkadaşlar. O bizi harcamadan. Çakra kasmam lazım. Kankuro. Of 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 of. Getsuga yaptı. Bu ne abi? Böcekler möcekler her yerden saldırıyorlar. Awakening modunu açarsam süper olacak. Shikamaru biraz yardım et bana. Edemedi. Bu ne abi? Herkes havada uçuşuyor ya. Evet, adam direkt rage'e girdi. Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun. Shikamaru of Awakening de açtı. Ben de açayım. Açtım. Al bakalım. Sen kime artistlik yapıyorsun? Kankuro yardım et. Yapma abi, şunu yapma işte ya. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Ha? Şu an kurtarmam lazım yoksa yalan olacağız. Şu an kurtarmam lazım yoksa yalan olacağız. Evet, böcekler de bizi darladı. Al sana biraz bomba. Shikamaru yardım et.
Abi çok fena dövüyor. Çok fena dövüyor ya. Çok çok hızlı gelişiyor. Her şey çok hızlı gelişiyor. Hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey yapamadım. Önceki oynayışımda daha iyi oynamıştım. Lanet olası ekran mala bağladı. Yani önceki oynayışım yok oldu. Silindi. Shikamaru. Awakening açabilirsem seni çok fena darlayacağım. Ah. Kankuro. Girdim. Awakening'e girdim. Of abi of ya. Direkt kırmızıya indi canım ya. Tamam tamam tamam. Şunu oturtursam çok güzel olacak. Şunu oturtursam çok güzel olacak. Vurabildim mi bilmiyorum ama. Çok heyecan yaptım ya. Güzel güzel güzel. Kankuro. Kankuro ne yapıyorsun Kankuro ya? Al. Shikamaru, Shikamaru hayır hayır. Taijutsu'yla dövelim bari ya. Kankuro yardım et. Kankuro. Gittik abi gittik ya gittik ya gittik ya. Lanet olası karı ya. Lanet olası karı. Karı kim? Kim? Neden karıya sövüyorum? Evet. Insane modunda deneyeceğiz bir de yetmezmiş gibi. Çünkü beni daha da iyi harcasın diye. Insane'i alıyorum arkadaşlar. Artık hard'ı geçtik. Bir de Insane'de yapacağız. Normal moduna hiç bulaşmayacağım bile. Temari güzel karakter. Yani keşke önceki oynayışımı görebilseydiniz. Bu sefer kötü oynadım. Umarım intikamımı alabilirim yani Insane modunda. İki win'i var. Ee, iki win'i onun elinden almam lazım arkadaşlar. Bakalım alabilecek miyim? Umarım alırım. Shikamaru. Kankuro.
Evet, Ultimate Ninjutsu yaptım. Başlar başlamaz çok güzel bir hasar verebilme şansım var. Veriyorum da, evet. Şu an bitirici vuruşu yapacağım. Bayağı bir canını azaltmış olacağım böylece. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sıkıntı yok. Shikamaru. Kankuro. Of of of, o böcekler bizi haşat etti. O böcekler bizi haşat etti. Shikamaru. Kankuro falan, herkes birilerini çağırdı. Mahalle kavgasına döndü. Yapma yapma yapma. Çocuklarım var. Benim bir ailem var. Yapma yapma. Shikamaru yardım et abi. Abi adam havada combo yaptı bize ya. Yuh, küçük köpek sen vurma bari. Kankuro yardım et abicim. Taijutsu zamanı. Of Hinata ya, yapma gülüm ya, yapma gülüm ya. Shikamaru yardım et. Baba ne yapıyorsun? Al. Shikamaru bir kere daha. Awakening moduna gir. Güzel. Tut. <sighs> Yenileceğiz. Bu noktada yenilmek istemiyorum. Shikamaru. Güzel güzel. Mükemmelsin Shikamaru. Evet, Insane modunda e, yine kazandım arkadaşlar.
案外頑張った。
Insane modunda normalde ilk maçımı da kazanmıştım. Bu aslında üçüncü kazanışım oluyor. Bakalım e, bundan sonraki savaşı da alırsam ben kazandım demektir. Rematch diyorum. Bakalım üstünlüğü kim alacak? O mu ben mi? Hard'da yenildim ama Insane'de kazanacak mıyım göreceğiz. Kankuro. Shikamaru. Süper. Çok güzel uzaklaştırdık. Tut. Bunu da tut. Çok güzel abi. Çok güzel. Ultimate Ninjutsu'yu yine yapıştırdık oyunun başında.
Yani Insane modunda Ultimate Ninjutsu atmak da biraz zor bence. O fazla atmıyor ama çok güzel abi, çok güzel. Hinata gider misin? Al bakalım. Oo, Getsuga yaptı. Hinata vurma, gözünü seveyim vurma ya. Bombalı koçum. <sighs> Shikamaru. Tut. Kankuro. Shikamaru hadi. Yakın dövüş. Ah. Yapma, havada vurma. Of. Kankuro yardım et bana. Shikamaru, Shikamaru çabuk çabuk. Shikamaru adamsın, adamın dibisin. Of, özür dilerim. Hayır, Shikamaru'ya iltifat yapmadım. Hayır. Evet, Insane modunda iki savaşımda üst üste kazandım arkadaşlar. Önemli olan Insane modunda olan savaş. Böylece savaşı ben kazanmış oluyorum. Bir tane daha yapalım. Kendisine gelsin. Bir tane daha yapalım, kendisine gelsin. Kanımız yerde kalmasın. Yani Insane modunda iyi miyim değil miyim bunu ölçmek istiyorum aslında. Shikamaru. Kankuro. O nasıl bir kaçış yiğidim, seni tanımak istiyorum ya. Güzel kaçıyor. Gerçekten bunu kabul etmek istiyorum. Kankuro yardım et ya, çok dayak yedim. Tut. Shikamaru hadi bir şeyler yapabiliriz abi buna. Kawarimi'yi zamanında yapabilsem çok hayat kurtaracağım ama yapamıyorum bazen. Süper. Yapamadım. Ah, R bire bassaydım çok manyak damage koyacaktım belki de. Tut. Shikamaru git. Kankuro git.
<laughs> Of. Shikamaru yardım et abi. Hadi yap- yaparız. Kankuro. Hayır, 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 hayır. Tut. Kankuro'cum. Shikamaru'cum. Tut koçum. Tut koçum. Tut koçum. Aa, bunu yememeliydim. Bunu yememeliydim. Kankuro yardım et. Boss kombosunu. Shikamaru. Al abi. Evet, yakaladım. Bunu atarsam bu maç benim. Bu, bu maç benim abi. Atabildim mi? yedi vallahi, yedi vallahi bu maç benim arkadaşlar. Yani Insane modunda böylece bütün savaşlarımı üç savaşın üçünü de kazanmış oldum. üçüncü savaşı yapmak zorunda değildim. Ama Kiba'nın işini böylece bitirdim. Temari gerçekten güzel karaktermiş. Güzel kombolar yapabiliyor. Bilmediğim daha neler yapabiliyor. Yani Temari harbiden sağlam karaktermiş. Daha da muhabbeti uzatmak istemiyorum çünkü iki saattir video çekiyorum arkadaşlar. Umarım bu savaşı beğenmişsinizdir. Ee, bu videonun altına görmek istediğim karakter yorumlarını atmayın. Ana serinin altına atın arkadaşlar. Muhabbeti fazla da uzatmak istemiyorum. Ee, yeni önerilerinizi, önerileriniz varsa bekliyorum arkadaşlar. Bakalım bir sonraki bölümde kimler savaşacak. Umarım savaştan memnun kalmışsınızdır. Daha denecek bir şey yok. Artık ilerleyen videolarımızda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere sevgili Feygocular.